sekizinci sınıf üçüncü ünite, yani ya İstiklal e, baktığımız zaman arkadaşlar ya İstiklal ya Ölüm ünitesinde milli mücadelemizde sanat ve edebiyat eserlerinde Kurtuluş Savaşı'mızı anlatan ögelere bakacağız. O dönemin siyasi, sosyal, kültürel olaylarına etkilerini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra, Ulu Önder Atatürk Samsun'a çıktıktan sonra bin dokuz yüz yirmi üçe kadar geçen bir dönem vardı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar bir dört sene olduğunu görüyoruz. Bu döneme biz milli mücadele diyoruz, Kurtuluş Savaşı diyoruz. Bu Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemi genelgeler, kongrelerle geçmişti. Örneğin Kurtuluş Savaşı döneminde siyasi, sosyal, kültürel olaylar gerçekleşti. O dönemde yazar ve ressamlar gelişmelerden, ülkedeki siyasi, sosyal, kültürel gelişmelerden etkilendiler. Yani siyasi olaylar, sosyal olaylar, ekonomik olaylar hepsi yazar ve ressamlara ilham verdi arkadaşlar. Eserlerinde ressam ve yazarlar o dönem hakkında çeşitli bilgiler günümüze kadar ulaştırdılar. Eserlerinde Kurtuluş Savaşı ile ilgili, milli mücadele ile ilgili, cephede düşmanla yapılan savaşları anlattılar. Cephedeki askerlerin yaşam tarzlarından bahsettiler. İşgal altındaki şehirlerin, yerlerin durumundan bahsettiler arkadaşlar. Halkın tekalifi milliye emirleri gereği yaptığı yardımları anlattılar. Halkın ordusuna desteğini anlattılar. Toplanan yardımlar cepheye nasıl gitti, ne şekilde gitti bunlardan bahsettiler. Ve milli mücadelenin gerçekten ulusça yapılan bir mücadele olduğunu, topyekün hep birlikte yapılan bir savaş olduğunu arkadaşlar eserlerinde sürekli vurguladılar. Ne olarak yani eser derken şimdi baktığımız zaman roman, karikatür tarzında örneğin eserler verdiler. Evet, şiirler, romanlar ve hikayeler Kurtuluş Savaşı'nın edebiyata etkisi olarak karşımıza çıkıyor. Çizilen resimler, yapılan heykeller ise Kurtuluş Savaşı'nın sanata olan, güzel sanatlara, heykelcilik, ressamlık gibi o etkilerinden bahsediyor arkadaşlar. Baktığımız zaman Yakup Kadri Karaosmanoğlu Yaban adlı eserinde bir Anadolu köyünde Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatan konulardan bahsetmiş. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek adlı eserinde Kurtuluş Savaşı'mızın tüm gerçekliği ve canlılığıyla anlatan en önemli eserlerden birisini yazmış. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yaban.
Yakup Kara, Yakup Kadri Karaosmanoğlu Ankara adlı başka bir eseri var. Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı başka bir eseri var. Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya isimli bir kitabı var. Kemal Tahir'in Eskişehir'in, pardon Esir Şehrin İnsanları isimli bir kitabı var. Tarık Buğra'nın Küçük Ağa isimli kitabı var. Atatürk'ün birinci ağızdan direkt kendisinin kaleme aldığı Nutuk eseri var. Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimizi anlattığı kitabı var. Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıraları kitabı var. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam isimli kitabı var arkadaşlar. Ve Refik Halit Karay'ın da Çete isimli bir kitabı var. Yani gerçekten Kurtuluş Savaşı'mızdaki şartları, olayları, gelişmeleri, toplumun yaşadıklarını siyasal açıdan, sosyal açıdan, ekonomik açıdan pek çok anlatan kitaplar var. İbrahim Çallı'nın Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler tablosu var. Görüyorsunuz tabloyu, o dönem şartlarını anlatıyor. Halil Dikmen'in İstiklal Harbi'nde Mermi Taşıyan Kadınlar isimli bir tablosu var. Gördüğünüz gibi resim alanında da İbrahim Çallı ve Halil Dikmen'in eserlerini görüyorsunuz. Hikmet Onat'ın Siperde Mektup Okuyan Askerler tablosunu görüyorsunuz. Ali Çelebi'nin Yaralı Asker isimli tablosunu görüyorsunuz. Bunlar da resim alanında, güzel sanatlarında Kurtuluş Savaşı'mızın yansıması. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı ve tavsiye etmenizi bekliyorum.